Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Garanti Mobil para gönderme limiti arttırma konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, para gönderme limitimiz internet bankacılığında biliyorsunuz ki her kullandığımız banka için geçerli. Bunlar genel olarak yüz yüz elli bin T L civarında olduğu için e, biz görmüyoruz. Yani e, cüzi miktarlar aktarabildiğimiz için bu işlemi rahatça yapabiliyoruz. Ancak ev ya da araba aldığımızda veya daha yüksek meblağlar aktarmaya çalıştığımızda burada bir sıkıntı doğuyor. Şimdi para gönderme limiti nasıl arttırılır? İlk olarak bunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, ana sayfadayken hiç uğraşmıyorsunuz. Yukarıya limit yazıyorsunuz. Direkt olarak çıktı zaten. Profil ve ayarlardan giriliyordu zaten. Buna işlem limit ayarları. Şimdi arkadaşlar işlem limit ayarlarına bakın. Mesela havale, ben günlük yüz bin T L'lik havale e, aktarımı yapabiliyormuşum. E F T mesela yüz, Swift yüz, Western Union yüz. Bunlar bu şekilde. Zaten buradan değiştirebildiğiniz varsa arkadaşlar sistem size üzerine tıkladığınızda izin verir. Değiştiremiyorsanız arttırmak için bakın buradan ne yaptık? Buradan görebildik ne kadar oldu. Mesela biz iki yüz bin T L havale edeceğiz. Buradan arkadaşlar hemen işlem limit ayarının altında bakın. Görüntülü görüşme diyoruz. Görüntülü görüşme de olur, normal görüşme de olur. Müşteri hizmetlerine bağlanıyoruz. Aktarımı buradan sağlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ancak örnek veriyorum, havale limitiniz burada mesela on bin T L olsaydı buradan aktarıma izin verecekti sistem. Ancak yüksek bir meblağ olduğu zaman izin vermiyor ve müşteri hizmetlerine yönlendiriyor sizi. Ancak kullanılacak yer burası. Bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkürler.